Merhaba arkadaşlar. Bugün Barış Manço. Yine yol göründü gurbete, gurbetlerden geldik değil mi? Yine yol göründü gurbeteyi çalacağız. Güzel parça. Kolay akorlarla anlatacağım. Akorlarımız mi majör, la majör, diyez minör, do diyez minör, sol diyez minör, mi majör. Şimdi yine yol mi majör göründü. Burada dikkat edersen fa diyez minör gurbete, tekrar mi majör. Yani yine yol göründü gurbete. Güz geldi, yapraklar döküldü. La majör. Yapraklar döküldü. Mi majör. Turnalar göç etti, martılar süzüldü. Yine mi majör. Yine yol göründü gurbete. Yani burası ikinci bölüm de aynı. Köyüme kara kış gelse de, aşıklar boynunu bükse de, desem ki nazlı yar insafa gelse de, yine yol göründü gurbete. Şimdi acı kederde do diyez minör. Acı keder hep bana. Burada sol diyez minör. Kardeş bacı ana baba, benim olsa bütün dünya yetmez ki. Acı keder hep bana, kardeş bacı ana baba, benim olsa bütün dünya yetmez ki. Derdimi kimlere söyleyeyim? Ben garip barışım neyleyim? Evimden, köyümden, yuvamdan uzakta, yine yol göründü gurbete. Acı keder hep bana, beş bacı ana baba, benim olsa bütün dünya yetmez. Teşekkürler.